Evet, mikrofon bende Erdem abi. Bu sefer ben soruyorum. Nasıl olur bu maç? Ne geçer sence? Alt üst.
O ne ya? <laughs> Ben anlamam o işlerden. Valla kardeşim benim genel olarak amatörle ilgili yorumum hep şudur.
Abi şaka maka. Evet.
Amatör futbolcuların arasında segment olarak maksimum 0-0-3, 0-5 oynar. Yani o gün kendini maça veren, çok isteyen, ısıran, biraz da becerikli olan kazanır. Kimse kimseyi yenemez. Uuu bu takım çok iyi takım diye bir şey yok bana göre. Ciddi bir rakiple oynayacaksınız. Bana göre yine bundan önce Paşabahçe maçında da söylemiştim. Oyunu ilk bölümlerden koparamazsanız ikinci yarıda zorluk yaşarsınız. Çünkü çok etkili kanat oyuncuları var, etkili hücum oyuncuları var. Eğer boşluk bulurlarsa orada size sıkıntı yaratırlar. Ama tabii ki bana göre de favori sizsiniz. Şimdi maç öncesinde. Ama dediğim gibi sahanın içinde favori gösterilen oyuncular kendini maça vermez ya da ciddiye almazlarsa ki amatör futboldaki en büyük problem o, ciddiye almamak. Daha büyük ciddi sorunlar ortaya çıkıyor ki bununla ilgili bundan önce de söylemiştim. Benim yorumum her zaman aynı. Her takım herkesi yenebilir. O gün sahada en çok isteyen kazanır ama bugün burada favori Irmakspor.
Dudullu maçına beraberlik demiştin.
Evet, yanıldım.
3-0 yendik. Modafen maçına da evet.
Erken koparmışsınız. Modafen maçına bir şey demedim. Çok zor maç geçer dedim.
Modafen maçına evet zor demiştin.
Çok iyi bir takım dedim.
Dur bir de ben konuşayım abi.
Yok, diyeceğim şeyleri biliyorum yani o yüzden.
<laughs> Tamam o zaman anla.
Yani Modafen takımı için çok iyi bir takım demiştim.
Evet, iyi takım maşallah.
Oynayacağınız en iyi takımlardan biri demiştim. Belki topu zor görürsünüz demiştim. Ki öyle olmuş.
Doğru.
%85'e 15 bir topla oynama gerçekleşmiş. Ama inanılmaz derecede ben Aras Hoca'nın analizlerini izledim daha sonrasında. Kendisini tebrik ediyorum. Rakibi müthiş analiz etmiş. Siz de uygulamışsınız. 2-1 galip gelmişsiniz. Tebrik ediyorum.
Son bir sorum var.
Tabii ki.
Her sezon başı birinci takım şu olur, ikinci takım bu olur.
Hı hı.
Şey yapıyordunuz. O niye olmadı bu sene?
Sponsor bulamadık.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.